İklim ve hava olayları zor düzey sorular test dokuz birinci sorumuz. Atmosferde meydana gelen değişmeler hava olayları olarak adlandırılır. Hava olayları çeşitli gözlem ve incelemelerle önceden tahmin edilebilir. Bu tahminler sayesinde insanlar günlük hayatlarını daha iyi şekilde planlayabilmektedir. Ayrıca bazı meslek gruplarında hava durumu çok büyük önem taşımaktadır. Tablodaki verilerden faydalanarak hava olayları ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılır? Birinci bilgimiz, hava olayları beş günlük zaman diliminde bile değişkenlik gösterebilir. Bakalım, tarih on Ocak Pazar, e, bulutlu, parçalı bulutlu, e, pazartesi bulutlu, salı günü güneşli, çarşamba yine bulutlu, on dört Ocak Perşembe'ye bakıyoruz, kar yağışlı. O zaman beş günlük zaman diliminde bile değişkenlik gösterebilir mi? Gösterebilir. iki. Kar yağışının beklendiği günde ortalama hava sıcaklığının diğer günlerden daha yüksek olacağı tahmin edilmektedir. Şimdi kar yağışının olduğu gün Perşembe, tahmin beklendiği gün. Bakıyoruz eksi dokuz, eksi bir, diğer günlere göre daha sıcak, daha yük, daha doğrusu daha yüksek bir sıcaklığa sahip mi? Evet, doğru tahmin ediliyor. Bu tarihlerde araç kullanacak kişilerin buzlanma olaylarına dikkat etmesi gerekir. Evet, eksi derecelerde buzlanma olayına da dikkat edilmesi gerekir. Cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuz. İklim değişikliği ve sera gazları ile ilgili verilen parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Gezegenimizin atmosferi tıpkı bir sera gibi çalışır. Yeryüzüne ulaşan güneş ışınlarının neredeyse yarıya yakını yeryüzünden yansır. Atmosferimiz sera gazı olarak da nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı, şöyle altlarını çizelim. E, karbondioksit, metan, su buharı, ozon, azot dioksit gibi gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderir. Bir battaniye işlevi gören sera gazları sayesinde yeryüzündeki ortalama sıcaklık insanlar, hayvanlar ve bitkilerin hayatını sürdürmesine imkan verecek bir ısı düzeyini ortalama on beş Celsius dereceyi yakalar. Sera gazları olmasaydı yeryüzünün ortalama sıcaklığı eksi on sekiz derece Celsius civarında olurdu. Sera gazların bu doğal etkisi sera gazı etkisi olarak adlandırılır. Atmosferdeki sera gazlarının oranı bin yedi yüz elli yıllarında başlayan, yıllarda başlayan sanayi devrimi sonrasında artmaya başlamış ve karbondioksit oranı yüzde kırklık bir artış göstererek iki yüz seksen P P M'den üç yüz doksan dört P P M'e ulaşmıştır. Hükümetler arası iklim değişikliği paneline göre karbondioksit oranındaki artış öncelikle Fosil yakıt kullanımından kaynaklanıyor. Kayda değer ikinci etken başta ormansızlaşma olmak üzere arazi kullanımındaki değişimdir. Hükümetler arası iklim değişikliği paneli insan faaliyetlerinin atmosferde yarattığı etkinin sonucunda küresel ortalama sıcaklıklarda artış yaşandığını ortaya koymuştur. Hangisine ulaşılamaz? Sera gazlarının belirli bir oranda olması tüm canlılar için önemlidir. Evet, önemli çünkü yeryüzünde ısıtmış oluyor, bir battaniye görevi görüyor. Evet, şimdi burada bizim yaşamımız için, hayatımızı sürdürebilmek için gereken imkan oluşmuş oluyor. Ortalama sıcaklık yakalanmış oluyor. Eğer olmasaydı eksi on sekiz olurdu diye burada da ifade edilmiş. Devam, sanayi devrimi sonrası ki burada da zaten bahsedilmiş, sanayi devrimi sonrası kullanımı artan fosil yakıtlar sera gazlarının oranı arttırmış mı? Evet, yüzde kırklık bir artış olmuş. Bundan da bahsedilmiş. Ormanların tahrip edilmesi ve tarım arazilerinin yanlış kullanımı sera gazlarının oranını etkiler. Evet, burada demiş ki kayda değer ikinci etken başta ormansızlaşma olmak üzere arazi kullanımındaki değişimdir demiş, bahsedilmiş. Ortalama sıcaklık artışı sadece karbondioksit oranının artışı ile mi alakalı? Hayır, tabii ki sadece karbondioksit artışı değil. Ee, burada e, hükümetler arası iklim değişikliği paneline göre karbondioksit oranındaki artış öncelikle fosil yakıt kullanımından kaynaklanıyor demiş. Ama sadece karbondioksit oranının artışı ile ilgili sıcaklık artışı olamaz. Çünkü biz ne, neyi biliyoruz burada? Metan gazının, su buharının, ozon ve azot dioksit gibi gazlar sayesinde aslında bir sera etkisi oluştuğunu biliyoruz. Sadece ifadesinden dolayı bunu biz ne yapamayız? Ee, sadece kelimesinden dolayı bu bilgiye ulaşamayız. Cevabımız nedir? Denizli'dir. Yer üçüncü sorumuz. Yeryüzündeki su kaynaklarından sıcaklığın etkisiyle buharlaşan su gaz hale geçer. Atmosferdeki nemi oluşturan su buharı soğuk hava kütlesiyle karşılaşınca yağış şeklinde yeryüzüne geri döner. Yanda bu durumu özetlemek amacıyla bir deney düzeni hazırlanmıştır. Bu deneyle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Isının etkisiyle yoğunluğu azalan su tanecikleri yukarı yönlü hareket ederek ortamda bulunan havanın nem miktarını artırmıştır. Tabii ki burada ispirto ocağı sayesinde ne oldu? E, suyun sıcaklığı arttı. Isının etkisiyle su tanecikleri ne oldu? Yukarı doğru hareket etti. Gaz hale geçti. Ardından da yukarıya doğru hareket etti. Birinci bilgimiz doğru. Kapağa temas eden su buharı tanecikleri yoğuşarak su damlalarına dönüşmüştür. Evet, doğru.
Soğuk bir e, ortama çarpınca ne oldu? Yoğuştu. Evet, su damlacıklarına dönüşmüştür. Birleşerek ağırlaşan su damlacıkları da B kabına dökülmüş. Burası da doğru. Deneyle ilgili. Üçüncü bilgi, deneyde A kabı su kaynaklarını, ispirto ocağı güneşi, kapak atmosfer tabakasını ve B kabı da yeryüzünü temsil etmektedir. Evet, su döngüsüyle ilgili doğru bir ifade hepsi de. Dördüncü bilgi, deneyde B kabına biriken sıvının miktarını arttırmak için kapağın sıcaklığı arttırılabilir. Şimdi deneyde B kabındaki suyun artması kapağa çarptığında sıvının, e, su buharının gaz halden sıvı hale geçmesi sonucu oluşuyor. Yani ısı kaybetmesi sonucu oluşuyor. Eğer ben buradaki kapağın sıcaklığını arttırırsam su tanecikleri yoğuşmayacak. Bu sebeple bu ne olur? Yanlış bir bilgi olur. Bu sebeple cevabımız bir, iki ve üçtür. Dördüncü sorumuz, ısınma ve soğuma gibi çeşitli etkenler sonucunda yeryüzünde farklı basınç alanları oluşur. Oluşan bu farklı basınç alanları arasında hava basıncın çok olduğu bölgeden basıncın az olduğu bölgeye doğru yer değiştirir. Havanın yer değiştirirken gerçekleştirdiği yatay yönlü harekete rüzgar denir. Yukarıda rüzgar ile ilgili verilen bilgiyi bir deneyle göstermek isteyen Hamza aşağıdaki düzeneyi kuruyor. Şimdi buz parçalarını koymuş. B bölgesinde ise e, dört tane mum yanıyor. Şimdi ben burada e, buz olan bölümün soğuk olan taraf, yani yüksek basınç olan e, bölümü e, gösterdiğini, sıcak olan tarafında alçak basınç olduğunu ve rüzgar yönünde yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ettiğini, yani bu şekilde gerçekleştiğini e, soru üzerinde hemen yazarsam soruyu daha rahat çözerim. Devam edelim. Hamza A bölgesindeki havanın soğuması için buz kalıpları kullanırken B bölgesindeki havanın ısınması için mum kullanıyor. Buz ve mumları borunun uçlarına eşit mesafede olacak şekilde yerleştiriyor. İki bölge arasında uçları açık bir boru yerleştirip borunun ortasından içine geçecek şekilde tütsü yerleştirip tütsünün yanması ve tütsünün yanmasıyla oluşan dumanın hareketini gözlemliyor. Oluşan dumanın A bölgesinden B bölgesine doğru hareket ettiğini gözlemliyor. Zaten biz de ne yaptık burada gösterdik rüzgar oluşumuyla ilgili. Rüzgar oluşumu ile ilgili verilen bilgiler göz önüne alınarak deney ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkımız havanın daha soğuk olduğu bölgelerde yüksek basınç alanı oluşur. Bunu söyleriz çünkü rüzgarın e, yüksek basınçtan alçak basınca doğru e, yatay yönlü hava hareketi olduğunu biliyoruz. Devam.
Duman borudan geçerek alçak basınç alanı olan bölgeye ulaşır. Evet. B bölgesinde duman alçalıcı hava hareketlerinin etkisiyle aşağı doğru hareket eder demiş. Şimdi B bölgesine bakıyorum. B bölgesinde duman alçalıcı hava hareketi değil, yükselici bir hava hareketi gerçekleştiği için bu tarafa doğru hareket etmiş oluyor. Bu sebeple beş C şıkkımız yanlış. B bölgesindeki e, alçak e, basınç olan e, yerde yükselici bir hava hareketi, yüksek basınç olan yerde ise alçalıcı bir hava hareketi vardır. Bu sebeple bir döngü oluşmaktadır. C şıkkı yanlıştır. Yine de D şıkkına bakalım. Dumanın hareketini hızlandırmak için B bölgesine yanan bir mum daha eklenebilir. Evet, sıcaklık farkı iki bölge arasında artarsa daha da kuvvetli bir rüzgar oluşur. Bu sebeple D şıkkı da doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır.